Sevgili dostlar merhaba. Bu videoda Doktor Cem Keçe'nin patentli diyebileceğimiz bir modelinden bahsedeceğiz. Cinsel Yaşamda H O T Modeli. H O T modeli tahmin edeceğiniz gibi baş harflerinin kısaltmasından oluşuyor ama detaya indiğimizde cinsel yaşam için çok önemli ipuçları ve işaretler veriyor. Şimdi bu videoda cinsel yaşamdaki H O T modelini psikoterapist Doktor Cem Keçe'den dinleyeceğiz. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Sizin geliştirdiğiniz ve eğitimlerinizde sıkça anlattığınız bu H O T modeli bazı kelimelerin açılımı. Şimdi biz bu kelimeleri açarak bu videoyu oluşturacağız. H O T modeli nedir? İsterseniz bir girişle başlayalım.
Öncelikle bu modele niye ihtiyaç duyduk onu söyleyeyim. Çünkü cinsel işlev bozukluklarının pek çok sebebi var. Ama en fazla bütün cinsel işlev bozukluklarında görülen neden performans anksiyetesi.
Evet.
Yani başarılı olma takıntısı, başarısız olma kaygısı. Tabii ki bu bizim partnerimize odaklanmak yerine performansımıza odaklanmamıza yol açar. Mesela bunu bir kadın yaptığında orgazm yaşayamaz. Bunu bir kadın yaptığında cinsel anlamda ıslanma dediğimiz vajinasındaki sulanma gerçekleşmez. Klitorisinin baş vermesi dediğimiz kabarma ve klitorisinin şişmesi gerçekleşmez. Böyle olmayınca da kadın yaptığından hiçbir zevk almaz. Erkek eğer performans kaygısına düşerse ereksiyon problemi yaşayabilir, ileri derecede erken boşalma yaşayabilir ve erkek için de bu bir keyifli deneyim değil, eziyete dönüşür. Ve hep kullanılan bir ifade var, mahcubiyet. Ben mahcup oldum, sen mahcup oldun, hep mahcubiyet. Ve bu mahcubiyet bir noktadan sonra ne yapıyor? Çiftleri birbirinden uzaklaştırıyor. Aslında performans anksiyetesinin ilacı olarak biz bu modeli geliştirdik. Hot tabii İngilizce bir kelime, sıcak demek. E biz bunu cinsellikte şöyle kullanıyoruz. H, yani hot'un H'si hisset. O'su odaklan, T'si teslimiyet. İşte bu odaklan, hisset, teslim ol kelimeleriyle oluşmuş olan bu model aslında kadim doğu öğretilerine de bizi götürür. Mesela biz daha önceki pek çok videomuzda teslimiyet kavramını çok konuştuk. Mesela hazza teslimiyet, partnere teslimiyet e, ya da bizim her şeyin doğal yolla olacağına, kendiliğinden olacağına, spontan olacağına dair teslimiyet, pek çok kavram e, beraberinde getirilebilir bunun ve o aslında bizi ne yapıyor? Performanstan koruyor. Fakat ilk cümlemize geri dönelim. Hissetmek her şeyin başı. Çünkü hissetmediğimiz sürece yaptığımızın adı seks değil. Hissedildiğinde seks. Ama hissetmek tek başına yetmiyor. O hislere odaklanabilmek ve o odağı oluşturduğumuzda dünyanın bitmesi gerekiyor. Mesela bir kadının zihninde başka şeyler varsa o hislere odaklanamıyor demektir. Mesela partnerinize dokunduğunda onu hissetmeye çalışırken aklınızdan E, suya koyduğunuz fasulyeler geçiyorsa burada bir sıkıntı vardır. Demek ki odak problemi var. Odaklanmak da yetmiyor. Çünkü odaklandığın şeyin devamlılığı sürekli kesintiye uğrayabilir. Ve eski internetler gibi kopup bağlanıp kopup bağlanıp odaklanma olduğunda da orgazm gerçekleşmiyor. Ya da erkekte mesela ereksiyonun devamlılığı sağlanamıyor. Ama teslimiyet oldu mu her şey muhteşem.
Evet. Şimdi hissetmek, odaklanmak ve teslim olmak, aslında bunların hepsini bir araya getirdiğimizde sizin de ifade ettiğiniz gibi biraz kadim doğu öğretileri karşımıza çıkıyor. Ama popüler kültürde ya da pornografide bunun tam tersi var. Hissetmek yerine aslında sadece cinselliği yaşamak, odaklanmak yerine sadece görevini yapmak gibi. Bu aslında bakmak ve görmek arasındaki fark gibi değil mi?
Fark gibi.
Bu biraz böyle işin içine duyuların da katıldığı. Çünkü hissetmek dediğinizde aslında sadece hazzı hissetmek değil, partnerinizi hissetmek de karşımıza çıkıyor.
İnsanın yedi bedeni var. Bunlar fiziksel bedenimiz. Fiziksel bedenin ikizi olan eterik bedenimiz. Zihinsel bedenimiz, duygusal bedenimiz, ruhsal bedenimiz, ilişkisel bedenimiz ve sosyal bedenimiz olmak üzere. Aslında biz hissetmek derken bütün bedenlerimizi hissetmekten bahsediyoruz. Çünkü yatakta çırılçıplak olduğumuzda sadece görünen fiziksel bedense, siz fiziksel bedende bir şey yaptıysanız o seks olmuyor. Ete ete sürtmek oluyor. Ama bütün bedenlerin işin içine girdiği bir aktivite muhteşem oluyor. İki bedenin, iki yedi bedenin bir araya gelmesi bir birlik yaratıyor. İşte o birleşmek kelimesi, bir olmak kelimesi, ben kendimi imha ettim. Sen varsan ben varım, ben varsam sen varsın. Seni seviyorsam kendimi seviyorum, kendimi seviyorsam seni seviyorum. Ve ayrılık yok. Çünkü performans anksiyetesi bir ötekine gösterilen bir şeydir. Biri varsa performans problemi olur. Mesela ben tek başıma şarkı söylesem performans problemi olmaz. Ama biri beni dinliyorsa ya da bir grup beni dinliyorsa bir performans problemi olur. O yüzden seks yaparken öteki ve ben dediğimiz sürece performans olacaktır. Ama birleşme olduğunda o performans ortadan kalkacak. Biz H O T modeliyle ne yapıyoruz? O birleşmenin önündeki engelleri kaldırıyoruz. İşte bu yedi beden birleştiğinde tabii ki muhteşem bir cinsellik oluyor ve bizi tinsel boyutla tinsel orgazma da götürüyor.
İnsanların aslında birçok insanın en azından mastürbasyonu tercih etmesinin nedeni de zaten herhalde burada kontrolün kendisinde olması. Çünkü burada herhangi bir performans kaygısı zaten taşımıyor. Kendi kendine tatmin olmanın herhalde böyle bir avantajını kullanıyor bu insanlar, değil mi?
Kesinlikle doğru. Çünkü mesela partnerine mahcup olan bir erkek, partneriyle erken boşalan bir erkek, partneriyle sertleşme problemi yaşayan bir erkek aslında hot yapamadığı için bunları yaşıyor ama o problemi partnerinde gördüğü için Ne yapıyor? Mastürbasyona, yani Elizabeth'e yöneliyor. Elizabeth'le takılmayı daha güvenli buluyor. Çünkü Elizabeth onun için hayali bir karakter. Çünkü zihninde canlandırdığı bütün kadınlar Elizabeth'in yerini alıyor. Ve Elizabeth elle yapılan mastürbasyonun burada argoda kullanılmış şekli. Ama bizi ilgilendiren kısım, insan eline performans kaygısı hissetmiyor. Böyle olunca da eli onun bir parçası oluyor. Ve eliyle bedeni bir bütün olduğu için çok rahat ve keyifli bir cinsel deneyim yaşıyor. Ve kadın da bunu anlamakta zorlanıyor. Diyor ki ben dururken neden mastürbasyon yapıyor? Erkek de kendine kızıyor. Karın varken niye Elizabeth'le takılıyorsun? Ama hot yapamazsan maalesef her şey kötü oluyor.
Bu odaklanmayla alakalı biz aslında daha önce çok konuştuk. Odaklanmanın önündeki engelleri, seks yaparken düşünmemeyi, felsefe yapmamayı, çocukların resimlerini odada bulundurmamayı, çok fazla şey konuştuk. Ama bu odaklanmayla o ikinci maddeyle alakalı özellikle biraz daha bunu kolaylaştırabilecek neler tavsiye edersiniz?
Aslında bu da e, kadim doğu öğretilerinden birisi olan e, mindfulness kavramına bizi götürüyor. Aslında mindful olabilmek, anda kalıp anı yaşayabilmek odaklanmanın Türkçesi. O yüzden mindful sex diye videomuz var. E, bu videodan sonra seyircilerimiz onu da izleyebilirler. Yani anı yaşayarak, anda kalarak, o anda hissettiklerimize teslim olarak mindful sex yaptığımızda aslında hot'un da kralını yapmış oluyoruz.
Şimdi teslim olmak son madde, aslında bu gerçekten üzerinde çok düşünülmesi gereken bir madde. Birçok insanın kendini gerçekten eşine bırakamadığını aslında duyuyoruz. Bize gelen mesajlarda da bu sıkça karşımıza çıkıyor. Oysa ki cinsellik tamamen çıplak bir eylem ama sadece fiziksel çıplaklık değil. Bu ruhların da çıplak olabilmesi. Buradaki teslimiyetin böyle problem haline gelmesinin nedeni nedir sizce?
Bunu biraz farklı yerden anlatayım. Mesela adam evlenmiş, on beş yıl olmuş, iki tane çocuk yapmış, hala evliliğini sorguluyor. Yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım, çocuk niye oldu falan. on beş yıl geçmiş, doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım sorgulaması o evlilikteki huzuru kaçırıyorsa, seks yaparken de penisinizin boyu, göğüsleriniz, bacaklarınız, o onu yaptı, ben bunu yaptım. Buraları düşünüyorsanız teslim olmamışsınız demektir. Teslimiyet koşulsuz, şartsız kendini bırakabilmek demek. Mesela teslimiyeti anlamaları için çok güzel bir örnek anlatacağım. Su kaydırağının tepesine çıktınız. Çok yüksek bir su kaydırağı. Ve ellerinize tutundunuz, kendinizi bırakamıyorsunuz. İşte bırakamadığınız sürece cinsel işlev bozukluğu yaşarsınız. Ama bıraktığınızda artık yapacak hiçbir şey yoktur. Aşağı düşme eylemine teslim olmuşsunuzdur ve bağıra bağıra çığlık çığlığa aşağı düşersiniz ve onun keyfiyle ne dersiniz? Ya çok güzeldi, bunu bir daha yapalım. İşte hot varsa bir daha yapalım cümlesi seks yaşamını hep hot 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 yapar.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Sevgili dostlar, hissedin, odaklanın ve teslim olun. İşte bu sağlıklı ve kaliteli bir cinsel yaşamın ve aynı zamanda ilişkimiz içinde yapabileceğimiz en önemli yatırım olacak. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bir başka videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.